Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen bir konuyu işleyeceğiz. Arabuluculuk ve sevgili avukatımız, Tüketici Konfederasyonu Başkanı, Başkan Vekili, Avukat sevgili İbrahim Güllü programımıza hoş geldiniz.
Başkan Vekili. Hoş bulduk Evrim Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. O kadar çok fazlasıyla bu arabuluculuk konusu gündemde, şu anda insanların merak konusu. Biliyorsunuz 1 Eylül 2023 tarihi, yani geçtiğimiz Cuma günü artık zorunlu arabuluculuk sistemi geldi. Ve bununla ilgili mal sahibi ve kiracıların uzlaştırılması ve mahkeme ve dava yoluna gitmeden önceki süreçte arabulucuyla anlaşmalarını devlet aslında bunu istiyor çünkü binlerce dosya oldu. Şimdi siz de avukat olarak zaten bu konulara en fazla gündemdeki konuyu biz sizinle beraber değerlendirelim istedik. Önce kirada arabuluculuk nasıl işleyecek konumuzla başlayalım, sonra detaylara da girelim.
Tabii ki arabuluculuk 2012 yılında Dostane Çözüm ismiyle
Hı hı.
hukukumuza, gündelik hayatımıza girdi.
Hı hı.
Alternatif çözüm yollarından bir tanesidir arabuluculuk. Burada tarafların mahkemeye gitmeden önce bir arabulucu nezaretinde sulh olmaları, anlaşmaları
Hı hı.
amaçlanan bir şey. Zaten dostane çözüm derken de bu kastediliyordu. Arabuluculuk yaklaşık 11 senedir ülkemizde başarıyla uygulanıyor ve bir takım davalarda arabuluculuk zorunlu hale getirildi. Normalde arabuluculuk ihtiyaridir. Yani taraflar anlaşma her konuda arabuluculuğa gidilebilir.
Doğru. Ama zorunlu değildi daha önce.
Ama zorunlu olan haller var. İşte mesela iş davalarında, işçi işveren alacaklarında ya da tüketiciye yapılacak tüketiciyle ilgili başvurularda arabuluculuk zorunluydu. Şimdi buna 1 Eylül tarihi itibariyle bu zorunlu olma durumuna ev sahibi kiracı ilişkilerinden kaynaklanan, kat mülkiyetinden kaynaklanan, komşuluk ilişkilerinden kaynaklanan ihtilaflar da dahil edildi. Şimdi vatandaşımız niçin zorunlu veya zorunlu olmasının bir farkı nedir diye sorduğu zaman zorunluluk şu: eğer siz doğrudan arabuluculuğa başvurmadan doğrudan dava açmanız halinde mahkeme dava şartı yokluğundan dolayı davanızı reddediyor.
Evet.
Diyor ki mahkeme önce bu başvuru yapabilmen için öncelikle, yani dava açabilmen için öncelikle arabuluculuğa gitmen lazım.
Tamam.
Arabuluculukta bir anlaşma olmaması halinde davayı o zaman bana açabilirsin şeklinde. Yani burada Zorunluluktan kastımız dava şartı haline getirilmiş olması.
Kesinlikle. Bu arada 2 saatlik ücretsiz devletin tanımış olduğu haktan da bahsedelim.
Tabii ki.
Bu çok önemli bir konu çünkü insanlar arabulucuya bir ücret ödeyeceğini düşünerek de zorunlu halden kaçabilir. Ama burada 2 saat uzlaşması için gereken devletin tanımış olduğu bir hak var. Bu da çok önemli bir detay.
Doğru.
Diğer taraftan tabii detaylara gireceğiz ama mahkemeye gitmeden önce arabulucu, mal sahibi ve kiracı o üçlü görüşmede eğer saat uzuyorsa, zaman aşımına uğruyorsa, yani 2 saatte bu iş bitmiyorsa İbrahim Bey hangi süreçler bekliyor? 4 saat oldu, 6 saat oldu.
Şimdi arabuluculuk başvurusundan itibaren sürecin 3 hafta içerisinde tamamlanması gerekiyor.
Güzel.
Bu kendisine görev tevdi edilen arabulucu, ki bu konuda Adalet Bakanlığı'nın arabuluculuk birimi vardır.
Hı hı.
Oradan merkezi sistemle atanır. Yani arabulucu davacıların veya tarafların diyeyim artık hiçbiriyle bağlantısı olmayan, tarafsız, tamamen kamu adına hizmet yapan bir kurumdur.
Hı hı.
Şimdi burada tabii ki arabulucu bu 3 haftalık süreç içerisinde görüşmeleri tamamlar. Şimdi bu sürenin belli bir sınırlandırması yok. Yani 3 hafta içerisinde tamamlanacak ama bir görüşme de yapılabilir, iki görüşme de yapılabilir.
Tamam.
Burada saat açısından bir sınırlandırma yok ama saatin uzaması arabuluculuk ücretini arttırdığı noktada tabii ki burada kısa zamanda sonuçlandırmakta fayda var. Bir de arabuluculuk görüşmelerine katılıp katılmamanın da bir takım hukuki yaptırımları var.
Kesinlikle.
Onu da isterseniz anlatalım ileride süre.
Tabii ki hukuki yatırımlar çok önemli. Şimdi normalde mal sahibi ve kiracı arasında şu anda en büyük problem, ki kiralıklarla ilgili zaten bu yasa çıktı. Şu anda %25 kira sınırı hala devam ediyor. Ben şimdi bir örnekle gitmek istiyorum.
Tabii ki.
Eski kiracı eve 2 yıl öncesine girmiş, şu anda 3. senesinde 3000 lirada kira ödüyor. Ve şu anda da Eylül ayında da bir artışı var. %25 ile 3750 TL olacak yasal olarak. Fakat mal sahibi diyor ki hayır ben 7000 lira isterim, 10.000 lira isterim. Ve bununla ilgili de inanılmaz şekilde de baskı uyguluyor kiracısına.
Evet.
Şimdi böyle bir hakkı var mı?
Şimdi ilk 5 yıl için kira tespit davası açılamıyor. Yani böyle bir hakkının olmadığını baştan söyleyelim.
Birincisi, ilk 5 yıl asla kira tespit davası açılamadığı için davayı açamıyor. Bu bir. İkincisi.
Şimdi şöyle söyleyeyim, %25 sınırı bu mevcut kiralar için geçerli.
Evet. Doğru.
Yani burada kanun diyor ki ben geçen sene başlamıştı bu. 1 Temmuz 2024 tarihine kadar %25. Yani kira sözleşmesindeki oran bu %25'in altındaysa yine kira sözleşmesindeki hükümler geçerli.
Evet.
Örneğin yıllık artış %20 belirlendiyse artık %25 değil %20 uygulanacak demektir bu. Bir de şunu belirtmek lazım.
Anladım.
Kira sözleşmesinde tefe tüfe gibi enflasyon oranı belirlenmişse enflasyon oranı şu anda %50'ler civarında olduğunu düşünürseniz artık o %50 oranı değil %25 sınırı uygulanacak 1 Temmuz 2024 tarihine kadar.
Hı hı. %25. İşte bu. Şu anda Eylül ayında 3000 lira kira veren bir kişi Kirasını aslında 3750 olarak revize etmek durumunda.
Doğru.
Mal sahibinin istemiş olduğu rakamda derse ki hayır biz bu konuda uzlaşamıyoruz ve çık evimden diyebilir mi?
Öyle bir kira bedelinde bu bağlayıcıdır. Kanunun üstünde herhangi bir şey olmaz. Dolayısıyla burada ev sahibinin kira tespit davası da açma şansı yok 5 yıl için.
Evet.
Açabilir ama reddedilir. Yani reddedilecek bu kadar.
Reddedilir. İşte bu kadar. Açsa bile reddedilir.
Tabii yani
Hatta arabulucuya gidiyorum dese bile arabulucu. Şimdi düşünün, ben mal sahibi olmayayım, ben kiracı mağdur pozisyonda olayım. Mal sahibi burada olsun. Siz de avukatımız olarak arabulucusunuz ve biz böyle bir uzlaşma noktasına gittik. Size gelen dosyada mal sahibi %25'in üzerine bir artış istiyor ise siz o davayı kabul ediyor musunuz? Daha doğrusu arabulucu, yani bu o aslında sürece giriyor mu? Çünkü yasal hak değil.
şimdi şöyle ev sahiplerini de anlamaya çalışıyoruz, anlayabiliyoruz.
Evet.
Çünkü şöyle düşünün Evrim Hanım, bizim ülkemizde hep referans fiyat algılanıyor. Şimdi aynı yerde ikimizin de dairesi olduğunu düşünelim.
Doğru.
Siz diyelim ki 5.000 liraya kiraya verirken kiranızı 10.000 lira yaptınız. Ben hala 5.000 lira diyorum ki Evrim Hanım 10.000 lira yaptı.
Hı hı.
O zaman ben de kendi kiracıma diyorum ki bak yan taraf 10.000 lira oldu. Sen bari 10.000 yapmasan bile 8.000 yap diyebiliyor. İşte bu durumda yine arabuluculuğa başvurulabilir. Geçenlerde Adalet Bakanlığımız Sayın Tunç'un yaptığı açıklamalarda bu %25 sınırının aşılabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Yani ama buradaki şey şu: taraflar uzlaşırsa, anlaşırsa, kendi aralarında dostane çözüm anlamında uzlaşırlarsa bu %25 sınırın aşılabileceği yönünde bir açıklaması var.
Hı hı.
Doğrudur eğer taraflar, ama burada şunu da belirtmek lazım.
Hı hı. Ama her iki tarafında bu konuda rıza göstermesi lazım. Bu çok önemli İbrahim Bey.
Tabii ki tek taraflı olmaz zaten.
Şimdi düşünün ki adam ısrarla diyor ki hayır benim 9'da yapsan 10'da yapsan ben kabul etmiyorum diyorsa o zaman kiracı 3750 resmi rakamı yatırdığı takdirde yasal suç işlemez.
Kiracılarımız bu konuda rahat olsunlar.
Rahat olsunlar.
5 yıl boyunca kira tespit davası açalım. Aynı zamanda diyelim ki şimdi siz 3 senedir kirada oturuyorsunuz ve 3. senenin sonunda yeniden bir kira sözleşmesi yaptınız.
Tamam.
Yeni şartları. O 5 yıllık süre o sözleşmeden itibaren tekrar sıfırlanmış olur. Orada tarihi hani kronometreyi tabiri caizse sıfıra almamız lazım.
Güzel.
O 5 yıllık süre artık 2 yıl kaldı. 2 yıl sonra tekrar kira tespit davası açacağız şeklinde değerlendirmemek lazım.
Değil. Yani 5 artı 5 gibi düşünmek lazım. Yani 5'ten sonra direkt yeni sıfırlayalım.
O tarihi sıfır diyelim.
O tarihi sıfırlayalım.
Sıfır diyelim. En doğru tabir bu olur diye düşünüyorum.
Tabir bu olur. Kesinlikle öyle. Peki arabuluculuk hangi hallerde zorunlu? Hep biz böyle mal sahibi kiracı uyuşmazlığından bahsediyoruz ama başka hangi hallerde zorunluluk getirildi?
İşçi, işveren işçilik alacakları ile ilgili bir zorunluluk var.
Hı hı.
Bazı ticari davalarda zorunluluklar var.
Hı hı.
Tüketici mahkemelerine başvurmadan önce bir zorunluluk söz konusu. İşte bir de Şu anda en çok gündemimiz olan kiracı, ev sahibi ilişkilerinde, komşuluk ilişkilerinden, kat mülkiyetinden kaynaklı ihtilaflarda da yine var.
Çok fazlasıyla var değil mi?
Sayın Bakan'ın açıkladığına göre ilk gün için 1 Eylül itibariyle 494 başvuru olmuş.
Evet. Çok büyük bir rakam.
Bunun 438 tanesi kiracı ev sahibi ilişkileri. Yani şöyle söyleyeyim, başvurunun %90'ı neredeyse 85'i kiracı sorunu.
Kiracı sorunu.
Gerçekten kira çok ciddi bir sorun olarak devam ediyor.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Peki bu arabuluculuktaki sürecin aşamaları neler? Yani şimdi düşünün ki mal sahibi ve kiracı anlaşamıyorlar.
Tamam.
Hangi yolu izlesinler?
Şimdi arabuluculuk başvuruları adliyeye başvuru yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Herhangi bir ücreti, başvuru ücreti yok.
Tamam.
Yani dava açarken yargılama gideri, harçlar ödeniyor ama bu arabuluculukta böyle bir şey yok.
Başvuru ücreti yok. Güzel. Hı hı.
Dava sonunda, anlaşma sonunda o ücretler gündemde.
Hı hı.
Başvururken herhangi bir şeyimiz yok. Bu başvuruyu alan sistem bir arabulucu atıyor. Ve arabulucu her iki tarafa da bir görüşme günü kendisini öncelikle irtibat kuruyor ama SMS, mesaj veya telefonla ya da bildirimle, mektup gibi bildirimle tarafları görüşmeye davet ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortak bir
Havuzdan bir avukat mı atanıyor arabulucuda? Nasıl oluyor sistem?
evet havuzdan sistem atıyor.
Evet, sistem atıyor.
Yani bu noktada
Çünkü bazen şöyle bir durum da söz konusu oldu. Lafınızı kestim. Acaba işte gelecek olan kişi mal sahibinin hakkını korur mu veya bir taraf olur mu gibi sorular da çok fazla geldi. Dolayısıyla da bu da çok önemli bir konu.
onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Heh.
Yani burada sistem atıyor. Yani biraz başında da söyledim yayının. Kimsenin bir tanıdığı vesairesi değil. Zaten eğer arabulucu bir akrabası, bir yakınıysa zaten onu kabul etmeyecek.
Değil. Olmaz.
Yani onu arabulucunun nasıl hakimin çekinme hakkı varsa arabulucunun da çekinme hakkı var.
Doğru. Evet. Evet.
Zorunluluğu da var. Yani öyle bir şey varsa.
Doğru.
Yani o noktada kiracılarımız veya ev sahiplerimiz acaba kiracımı mı korur ya da kiracı ev sahibi korur mu gibi bir endişesi olmasın. O noktada rahat olsunlar. Çünkü sistem açık, şeffaf.
Hı hı.
Arabulucu görev kendisine tevdi edildikten sonra taraflara bildirim yapar. Görüşme günü ayarlar.
Güzel. Bu kısa sürede mi oluyor?
Tarafların uygun olduğu.
Nasıl oluyor İbrahim Bey?
Tabii ki. Şimdi bakın bu süreç 3 hafta içerisinde tamamlanmak zorunda.
Doğru.
Ama zorunlu hallerde işte kişi yurt dışında olabilir, şehir dışında olabilir vesaire durumlarda bir hafta ek süre alınıyor.
Bu süreç uzayabilir. Tamam.
Bu süreç içerisinde taraflar bir araya geliyor arabuluculuk nezaretine.
Hı hı.
Karşılıklı talepler söyleniyor ve bir menfaatler dengelenmeye çalışıyor. Bir uzlaşma sağlanmaya çalışıyor.
Hı.
Burada iki şey var. Ya taraflar uzlaşır, anlaşır ya da anlaşamazlar. Anlaşamama halinde bir anlaşamama tutanağı, anlaşma halinde de anlaşma tutanağı düzenleniyor.
Güzel.
Şimdi Anlaşamama halinde bu arabulucu ve taraflar anlaşamama tutanağını imzalıyorlar. Sonra dava süreci taraflar gitmek isterse, daha doğrusu başvuran taraf gitmek isterse başvuru yapabiliyor.
Mahkeme süreci başlıyor.
Anlaşma halinde ise her iki tarafta arabulucu nezaretinde imzaların vekilleri varsa vekilleri aracılığıyla imzalıyorlar ve arabuluculuk anlaşma tutanağı düzenleniyor. Bakın burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Arabuluculuktaki o anlaşma tutanağı aynı bir mahkeme kararı gibidir, hükmü gibidir. Ancak burada kira ilişkilerinde şimdi taraflar tahliye konusunda anlaştılar. Bu çok önemli bir nokta. Belki Türkiye ekranlarında ilk defa söyleniyor diyebilirim. Burada taraflar anlaştığı zaman tahliye yönünde de anlaşmış olabilirler. Fakat bu tahliyeyi sağlamaz. Ancak anlaşma tutanağına icra edilebilir şerhi konulursa aynı mahkemelerdeki mahkeme kararı gibi icraya konularak tahliye işlemi gerçekleştirilebilir.
Ve yaptırma var.
Tabii ki. O yüzden arabuluculuk, kira ilişkilerinden kaynaklanan arabuluculuklarda icra edilebilirlik şerhi çok önemli. Bu özellikle yani bütün arabulucular bilir aslında bunu.
Çok önemli bir detay.
Bunu tabii ki.
Ama tabii insanların bilmesi çok önemli. Ekran başında izleyenlerin.
Yani şu şeyle karşılaşabiliriz. Evet, arabuluculuk anlaşma tutanağı mahkeme kararı hükmündedir. Ama bu kiralarla ilgili bu şerh çok önemli.
Hı hı.
Onun infazı açısından önemli. Yani gene bir hukuki dayanağı var ama infaz edilebilmesi, icrayla boşaltabilme adına, icraya koyabilme adına bu tutanakta icraya verilebilir, icra edilebilir şerhinin olması lazım.
Çok çok önemli bir detay.
Evet.
Karşılıklı o zaman olumlu yönde bakalım ve herkes mal sahibi, kiracı ve arabulucu imzayı attı ve durum çözüldü. Ve o mahkeme kağıdı yani yasal olarak yaptırma olduğundan dolayı dosya açılmadan kapanmış oluyor değil mi? Net bir şekilde.
Tabii ki.
Herhangi bir şekilde uzlaşmaya varılmış oluyor ve o dosya direkt olarak arabulucuda, mal sahibinde ve kiracıda ve yaptırma olan bir evrak olarak kayıtlara geçiyor.
Kesinlikle, tekrar söyleyeyim, mahkeme ilamı gibidir. Hani nasıl bir mahkeme karar verdiğinde taraflar ona uymak zorundaysa arabuluculuk anlaşma tutanağındaki hükümlere de uymak zorundalar.
Çok güzel. Güzel. Peki diğer halde geçelim. Şu anda yine 3000 lira örnek veren kişiyle örnek gidelim. 3000 lirada oturuyor ve yasal olarak da 3750'ye çıkıyor. Mal sahibi de ısrarla diyor ki hayır ben 10.000 lira isterim. Şimdi siz de burada arabulucusunuz ve kira arttırımı yapmıyor. Kira arttırımı da 5500'e çıktığını düşünelim. Diyor ki tamam peki ben 5500 yapayım. O diyor ki hayır ben illa 10.000 lira istiyorum diyor. Ve siz de 2 saat görüşmeyi yapıyorsunuz ve burada bir uzlaşma olamadığını görüyorsunuz. Nasıl bir karar çıkıyor oradan? Yani normalde yasal yaptırım 3000'in zaten %25 artışı 3750 olarak mı karar çıkarılması? Yoksa onları özgür bırakıyorsunuz ve mahkemeye mi gidiyorlar? Çünkü mahkemeye gidememeleri lazım.
Şimdi arabulucu tarafları zorlayamaz. Yani Ahmet sen 5000 ödeyeceksin, sen 5000'i kabul edeceksin diyemez.
He. Diyemez.
Taraflar uzlaşırsa burada arabulucu aslında hakem görevi yapar.
Hakem.
Yani sen ne diyorsun? Anlaşabilir misiniz? Ya bu olur mu? Bir ortak nokta bulabilir misiniz gibi yönlendirme yapabilir ama zorlama ve dikte edemez.
Edemez. Ve insanları da yönlendiremez.
Yönlendiremez.
Peki bir şey diyecektiniz, buyurun.
Yok, buyurun.
Şimdi normalde 3750'de o zaman karar kılınırsa ve 5500'de kabul etmezse ve mal sahibi ısrarla 10.000 TL istiyorum dediği noktada mahkeme açılabilir mi?
Tabii ki açılabilir ama 5 yılı geçmediği için ret alacaktır yani.
Red alacaktır. İşte bu çok net bir şekilde üzerine basa basa.
Ret alacaktır. Ha 5 yıl geçtikten sonra tabii ki kira emsallere göre şey yapılır.
Ha, o zaman tabii ki 5.
Kaldı ki orada mahkeme 5 yıl geçtikten sonra kira tespit davası açıldığında mahkeme emsalleri toplar.
Hı hı.
Emsalleri toplar. Yerinde bilirkişi incelemesi yapar. Yerin özelliğine, konumuna, ulaşım durumuna, metrekaresine, büyüklüğüne, cinsine, cephesine varıncaya kadar.
Güzel. Tabii ki orada bir sürü detay var.
Burada şunu da söyleyeyim, kiracılarımız o noktada da şahsın.
Tabii.
Yeni belirlenecek kira rayiç değerlere göre belirlenir ama mahkeme hakiminin takdir yetkisi vardır. Hakkaniyet indirimi yapabilir.
Bravo. Bravo.
%10 gibi, 15 gibi ki genelde %15 gibi bir dilim olduğunu düşünüyorum. Yani örneğin siz 5.000 liraya otururken mahkeme heyeti geldi, inceledi, bilirkişi raporunu 10.000 lira üzerinden dedi ki bu yerin değeri piyasa şartlarında 10.000 liradır. Tamam. Hakim de der ki tamam 10.000 liradır ama sen eski kiracısın. 10.000 değil, ben senin kiranı 8.500 yaptım.
7500 yaptım. 8000 yaptım. Heh, gibi.
%10 desek 9.000 yaptım diyebilir.
Veya ara yolda bulur.
Der de yani.
Şöyle düzenli kirasını ödemesi ve bunu hatta kira sözleşmesindeki rakamın aynen mal sahibine işte 1 ile 5 arasında yatırılması, düzenli olarak aidatlarını ödemesi gibi aslında evrakları ve o verileri inceleyerek hakim buna karar verebilecek. Yani o kira tespit davasını 5. yılın sonrasında. Ve hatta arabulucuya gidildiğinde, şimdi düşünün ki size yine bir dosya geldi. Daha mahkemeye gidilmeden yine arabulucu pozisyondasınız. 5. yılı dolmuştan bahsediyorum. Hani ilk 5 yılında olan değil. Ve rayiç bedellere baktığım zaman dışarıdaki rakam ve içeride oturmuş olduğu rakam arasında bir uçurum var.
Evet.
Ama burada da yine bir arayolu bulma noktasında hareket edilebilir. Zaten mahkemeye gidildiği takdirde de zaten hakim bir şekilde o indirimi yapacak. Doğru değil mi?
Doğru. Dediğim gibi arabulucu kira tespitinde mahkeme emsal değerleri alır. Kiranın ödenip ödenmemesi, geç ödenmesi, aidatın geç ödenmesi bunlar mahkemenin konusu değildir. O önemli.
Ama çok önemli.
O
Öbür türlü mal sahibi mağduriyeti söz konusu olabilir.
tahliye sebebi olur ama onlara.
Ha, tahliye sebebi.
O ayrı bir de o yani
O şeyden bahsediyorum. Düzenli ödememesi veya işte ne bileyim aidat. Bir de şöyle bir durum var.
o
Mal sahibi, kiracı düzenli olarak ödüyor fakat aidatlarını ödemiyor.
Şimdi bakın, aidatın ödenmemesi de tahliye sebebidir.
İşte bu.
Şimdi bu durumda ev sahibi yönetime aidatı öder, kendisi tarafından ödendiğini belgeler. Zaten banka hesabından gönderdiği zaman onu ya da makbuz karşılığı yönetime ödeme yapıyorsa üzerine işte şu Altınoğlu dairenin şu şu ayların aidatı ev sahibi şu kişi tarafından ödenmiştir der ve ev sahibi bunu icraya koyar.
Doğru. Hı hı. Sunar. Hı hı. Hı hı.
Nasıl kira alacaklarında ihtarlı ödeme emri dediğimiz 30 gün süre veriliyorsa burada da 30 gün içerisinde aidatın ödenmesi yönünde kiracıya ihtarlı ödeme emri gönderilir.
Güzel.
Nasıl ki 30 gün içerisinde kira bedeli ödenmediğinden kaynaklı olarak tahliye kararı İcra Hukuk Mahkemesi başvurabiliyorsa aynı şekilde aidatın ödenmemesinden kaynaklı olarak da ev sahibi yine İcra Hukuk Mahkemesi'ne başvuru yapabilir. Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani kiracılarımız hem kiralarını düzenli ödesinler hem de aidatlarını düzenli ödesinler.
Hem de aidatlarını ödesinler.
Aksi takdirde tahliye ile karşılaşabilir. Konu oraya gelmişken kısa bir bilgi daha vereyim.
Tabii tabii.
Bazı ev sahipleri işte kiracıların ödemelerini geciktirebilmek adına banka hesaplarını kapatıyorlar.
Hı hı. Aa, ilk defa duyuyorum bunu.
Banka hesaplarını kapatıyorlar. Evet, bu çok yaygın olarak son zamanlarda yapılıyor.
Şey, mal sahibi mi kapatıyor hesabı?
Ev sahibi kapatıyor. Şimdi siz kiracı olarak ödeme noktası bulamıyorsunuz.
Ay inanamıyorum.
Yani maalesef bunu yapan ev sahipleri de.
Ya bunu da yapıyoruz yani.
Bu durumda ise kiracı ne yapması lazım? Bu durumda kiracı posta yoluyla konutta ödemeli dediğimiz bir sistem var. Konutta ödemeli olarak size gönderecek. Benim size borcum var, kira borcum örneğin 10 bin lira. Evrim Hanım'a kapıda ödenmek üzere. Size postacı geliyor, 10 bin lira kira bedeli işte sizin kiracınız göndermiş diyor ve size elden ödemeyi yapıyor.
Aa, ilk defa böyle bir şey.
Burada şunu da çok önemli bahsetmek istiyorum. Kiracılar ödemeyi gönderirken mesela kira 10 bin lira olduğunu düşünelim.
Tamam.
Mesela gönderi masrafı diyelim ki 50 lira 60 lira tutuyor.
Evet.
O şunu dememeniz lazım. İşte masrafı içinden alıverin.
Hayır.
Yani hayır, o masraf ayrı.
Olmayacak. Masrafı da ödeyeceksiniz. Kira bedeli ayrı.
Evrim Hanım'ın eline net 10 bin lira geçecek.
Çok güzel anladım. Yani orada atıyorum 150 lirada kapıda bir ücret alınacaksa 150'yi artı ödemesi lazım.
Posta masrafını biz cebimizden. Bir de şöyle bir durumla karşılaşıyoruz.
Öbür türlü eksik kira ödedi olur.
Eksik kira yine bakın Yargıtay'ın bir kararı var. 35 kuruş için tahliye kararı çıktı.
Aa, bak bu çok sıra dışı bir emsal.
Yani bakın 1 lira, 5 lira, 10 liradan bahsediyorum.
35 kuruş.
Kuruş için dahi tahliye kararı çıkabilir. O yüzden gönderirken gerekirse birkaç lira fazla gönderelim ama ödemeyi net olarak yapalım.
Burada evet, burada herhalde biraz da kötü niyet tespit edilmiş ki hakim kolay kolay karar vermez aslında.
Aidatımızı net olarak yapalım. Tabii ki.
35 kuruş Baktığınız zaman çok sıra dışı bir emsal. Burada bambaşka şeyler, dengeler olabilir.
Ama işte burada şu var. Burada kanun, şimdi mahkemenin verdiği kararda bir şey yok.
Dikkat etmek lazım.
Hani bir yanlışlık yok.
Yanlışlık yok.
Neden? Kira bedeli tam olarak ödenmek zorunda. Miktar belirtmiyor ki ya 35 kuruş revize edilebilir veya tolere edilebilir bir rakam mantığıyla yaklaşılmıyor.
Doğru.
Mesela bu durumda bazen ev sahipleri konutlu ödemeli gönderiyorsunuz ama almıyor, almıyorum kardeşim diyor. Gönder parayı geri diyor. İşte bu durumda da sulh hukuk mahkemesine kiracı başvuracak. Diyecek ki ben kirayı gönderdiğim halde almadı.
Tamam.
Dekontu burada zaten postane onu iade ettiğine dair şeyi verir. Ben bir tevdi mahalli, yani bir banka hesabı açılmasını mahkemeden ister ve mahkeme bir banka hesabı açar ve artık kiracı o banka hesabına yatırmaya devam edebilir.
Kesinlikle çok güzel. Peki arabulucu 2 saate kadar ücretsiz dedik. Daha sonrasındaki arabulucu ücretinin fiyatı nedir? Bu belirlenmiş bir rakam mı var tarife üzerinden?
Şimdi anlaşamama halinde devlet arabulucuya ödemeyi yapıyor ve mahkeme sonunda haksız çıkan tarafa ödeme yaptırtıyor.
Ödeme yaptırtıyor.
Yani nasıl bir mahkeme dava açarken harcını ödüyorsun, karşı tarafa bunu ödemek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Devlet bu arabuluculuk ücretini baştan ödediği için, yani taraflar için ücretsiz ama devlet arabulucuya her halükarda ücretini ödüyor. Ve yargılama sonunda haksız çıkan tarafa da burada o ödemeyi yaptırıyor.
Kaybeden taraf arabuluculuk ücretini de ödemiş oluyor. Mahkeme ne zaman sonuçlanırsa sonuçlansın.
Evet. Bir de şu çok önemli. İşte arabulucu sizi davet etti.
Evet.
Dediniz ki gitmediniz. Mahkeme bitti. Adam karşı taraf dava açtı. Mahkeme bitti. Ve siz davayı kazansanız bile arabuluculuk ücretini siz ödüyorsunuz. Neden? Arabuluculuk görüşmesine gitmediğiniz için.
Aa, bu da çok önemli bir detay.
Bu çok önemli. Evet.
Tekrar söyleyebilir miyiz?
Yani o yüzden
Burada normalde
şimdi dava sonunda arabulucunun ücretini haksız çıkan taraf ödüyor normalde.
evet ama haklı çıktıysa
Ama siz arabuluculuk görüşmesine gitmediyseniz, mazeret bildirmediyseniz, temsilcinizi atamadıysanız o zaman ne oluyor? Mahkeme dava sonunda siz haklı bile çıksanız, evet karşı tarafın davasını reddeder, mahkeme yargılama giderlerini dediğimiz o harçlardır, bilirkişi ücretidir, karşı tarafa yükler ama arabuluculuk ücretini size yükleyebilir.
O parayı ödettiriyor.
Yükleyecektir daha doğrusu.
Evet, Filenin Sultanları yurda dönmüş. Şimdi bir oraya bağlanıyoruz.
Tabii ki.
Beraberce Avrupa şampiyonu olduk. Milli gururumuzu yaşıyoruz.
Kadınlar gururumuz.
Ha söylüyoruz, pardon, ben bağlandık zannettim Okan'cığım, pardon. Biz o zaman devam ediyoruz.
Arkadaşlar biraz gelebilirler mi?
Evet şu anda evet Filenin Sultanları yurda dönmüş. Çok güzel. Valla gururumuz, milli gururumuz.
Başarılı kadınlar baş tacımız.
Ah teşekkürler, çok sağ olun. Ama burada ben de eski bir voleybolcu olarak inanılmaz derecede mutlu ve gururluyum. Hakikaten de bu çok gurur verici. Yani ülkemizin buna çok fazlasıyla ihtiyacı vardı.
Evet.
Sayısız başarılara imza attılar. İnşallah devamı da gelsin. Ne güzel yurda da dönmüşler sağlıkla.